Efendim Şehir Günlükleri programından Fethiye'den, Muğla'nın incisi Fethiye'den herkese merhabalar. Fethiye'ye niye geldik, ne yapıyoruz burada? Efendim hepimizin, daha doğrusu birçoğumuzun çocukluğunun kabusu olan o havuz problemleri vardı ya, işte onları çözmeye geldik. Yanımızda ömrünün büyük bir kısmını neredeyse havuz ve havuz yapımına adamış bir isim var. Emre Kaymanlı var. Bu bölgede villaların havuzlarını inşa ediyor efendim. Peki havuz nasıl yapılıyor? Şimdi önümüzde de sezon var. Sezon açılıyor. Talep nasıl? Hemen uzman kişisinden öğreneceğiz. Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Havuz problemini bugün çözecek miyiz?
Çözeceğiz inşallah.
Hepimizin kabusuydu. üç musluk kaç saatte doldurur? beş musluktan kaç saatte boşalır?
Aynen öyle.
Havuz işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet, havuz inşaatı yapıyorum.
Nasıl girdiniz efendim bu işe?
Bu işe nasıl girdim? Ben on beş yıl önce taşındım Fethiye'ye. Baktım buradaki en büyük sorun bu. En büyük talep buna var.
Burada da havuz problemi var yani.
Aynen öyle. <laughs> Ee, biz de bu işe girmeye karar verdik. on beş yıldır havuz inşaatı yapıyoruz.
Peki on beş yıl öncesiyle bugünü kıyasladığımızda nasıl bir fark var efendim havuz taleplerinde?
Çok fazla artış var. Çünkü Fethiye çok fazla göç alan bir yer. Ee, özellikle büyük şehirlerden. Ee, ve tabii çok sıcak bir iklim olduğu için e, havuz bir ihtiyaç.
Herkes bir havuzum olsun istiyor.
E, İlla ki.
Bunun için de bir maliyet tabii gözden çıkarmak gerekiyor.
Tabii aynen öyle.
Az önce de konuştuk, iki galiba farklı havuz yapım türü var. Biraz onlardan bahsedebilir miyiz efendim?
İki farklı havuz türümüz var. Bir tanesi betonarme, klasik yapılan havuz. Ee, son bir yıldır da prefabrik havuz yapmaya başladık. Ee, bunun sebebi şu, çok daha hızlı yapılıyor olabilmesi. Bir hafta gibi bir sürede teslim ediliyor. Ve sağlamlık olarak betonarmeden daha sağlam bir yapısı var prefabrik havuzların.
Nasıl yani daha sağlam? Şimdi beton daha sağlam değil midir efendim?
Şimdi beton daha sağlam ama e, çok sıcak bir iklime sahip olduğu için burası zamanla e, bu betonda çatlamalar meydana geliyor ve bu su kaçaklarına sebep oluyor. Biz bunun önüne geçmek için e, prefabrik havuz yapmaya başladık. Prefabrik havuzlarda çelik konstrüksiyon uyguluyoruz. Hani prefabrik evler gibi. Ve e, iyi bir izolasyon, polyester izolasyonu yapıldığı zaman e, üç yüz dereceye kadar dayanıklı bir üründür polyester. Bundan sonrasında yine klasik havuzlardaki gibi seramik döşüyoruz havuzlara. E, ve bu çatlamanın önüne geçiyoruz.
Hı hı. Ee, şimdi Fethiye'de özellikle yazlık bölgelerde havuz olmazsa olmaz. Havuz denizin yerini tutabiliyor mu peki? Kullanıcısına göre değişir ama illa havuza mı girmek istiyor insanlar? Yoksa bana havuz gerekmez, ben denize de gitsem olur diyenler de var mı?
Valla havuz e, tabii ki denizin yerini tutmaz, hiçbir şekilde tutmaz ama insanların evinin önünde olması onlara büyük bir lüks sağlıyor. E, burada malum plajlar kalabalık, özellikle yaz sezonunda e, İnsanlar o kalabalığa girmek istemiyor.
Evet.
Daha özel oluyor onlar için.
Hem de pandemi günlerinde insanlar kendi havuzuna girmeyi tercih ediyor tabii ki. Pandemiden dolayı göç alan yerlerden birisi Fethiye. E haliyle herkes inşaat işiyle uğraşır oldu, bir ev yaptırır oldu, villa yaptırır oldu. Dolayısıyla havuz da yaptırır oldu. Taleplere yetişebiliyor musunuz?
Valla yetişmeye çalışıyoruz. Bir de e, bu son dönemde çok fazla kiralık, günlük, haftalık kiralık oteller yerine özel villalar tercih ediliyor. Özellikle göç alıp gelenler için ya da tatile gelenler için özel villaları tercih ediyorlar pandemi dolayısıyla. E, o yüzden yoğunluk var, talep çok.
Harika. Yani zorlu bir sezon sizi bekliyor diyebilir miyiz?
Öyle gözüküyor.
Peki insanlar havuz konusunda sizlere danışmak isterse nasıl ulaşıyor efendim sizlere?
Bizlere sosyal medyadan ulaşabiliyorlar ya da e, gelip bizi yerimizde ziyaret ediyorlar, bilgi alıyorlar bizden.
Bu şekilde yardımcı oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki şimdi buradan çıksak gitsek bir havuza girebilir miyiz? Hava biraz soğuk ama.
Yok, şu mevsimde pek doğru olmaz.
Biraz daha yazı bekleyelim.
Biraz daha gelmesi lazım.
Peki yazın gelirim ama.
Beklerim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim Emre Kaymanlı yanımdaydı. Havuzlara ilişkin merak edilen birçok şeyi konuştuk. Eğer siz de kendisinden havuz konusunda yardım isterseniz, talep ederseniz, havuz probleminizi çözdürmek isterseniz kendisine ulaşabilirsiniz diyoruz ve diğer durağa doğru hemen yola çıkıyoruz.